Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orta Çağ Avrupa tarihi ile ilgili ÖSYM'nin sorduğu sorulardan bir ders yapacağız. ÖSYM on üç soru var arkadaşlar bu, bu konuyla ilgili. ÖSYM bu soruları daha önce sormuş. bin dokuz yüz seksen yılından bugüne kadar bu soruları sormuş. Yani bu sorular ÖSYM'nin soru havuzunda var. E, biliyorsunuz soru havuzundan rastgele çekiyor. E, konuyla ilgili bir soru koyuyor arkadaşlar. Yarın yine aynı şekilde bu soruları mutlaka bu sorulardan soracak. Onun için öğrenin diyorum. Öğrenmeniz için bu video e, birebir kesin öğreneceksiniz bu videonun sonunda. Orta Çağ nedir? Orta Çağ biliyorsunuz e, milattan sonra üç yüz yetmiş beş yılında kavimler göçüyle başlayıp bin dört yüz elli üç yılındaki İstanbul'un fethine kadar olan döneme biz Orta Çağ diyoruz. Videonun sonunda ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ nedir? Bu konularla ilgili iki dakikalık bir özet yapacağım. Mutlaka bu konuyu kavrarsınız arkadaşlar. Bu özetimi dinlerseniz, izlerseniz. Onun için video sonuna kadar izleyin diyorum. Hemen sorularımıza geçelim. Evet, barut yapmanın öğrenilmesi, derebeyliğin yıkılması, ateşli silahların yapılması, merkezi yönetimin güçlenmesi. Oluş sırasını soruyor arkadaşlar. Oluş sırası. Önce hangisi olur? Önce barut yaparsınız değil mi? Sonra silah yaparsınız. Önce barutun yapılması. Sonra bu baruttan top yaparsınız. Sonra derebeylikleri yani feodal düzeni yıkarsınız. Sonra da merkezi yönetimi güçlendirirsiniz. Yani bunun sırası budur. Ee, kanalımızda videomuz var arkadaşlar Orta Çağ tarihiyle ilgili. E, mutlaka onu da izleyin. Onunla birlikte bunu da birleştirirseniz mutlaka anlamış, öğrenmiş olursunuz. Ezberlemeyin. Ezber yok. Öğrenmek var. bin dokuz yüz seksen üç yılında sorulmuş zaten. A seçeneği doğru. Evet. Bütün e, tarihler var. Hangi tarihte çıktığı ile ilgili. Hemen diğer soruya geçelim. Siyasal bir güç olduğunu kanıtı değildir diyor arkadaşlar. Siyaset yönetim demek. Devleti yönetmek siyaset olur değil mi? Siyasi partiler devleti yönetir. Gösterilemez dediğine göre devlet yönetimiyle ilgili olmayacak.
Kendi hakimiyeti toprakları olması bu yönetimle ilgili bir şey. Din adamı yetiştirmesi siyasi bir olay değil. Dini bir olay. Kilisenin görevi zaten din adamı yetiştirmek. Dini konularda halkın e, isteklerini karşılamak. Bu değil arkadaşlar. B seçeneği bundan dolayı doğru. Diğer konular, bakın, kralları bile aforoz edilmiyor. Kralı, kralı dinden alabiliyormuş. Aforoz demek dinden çıkarma demek. Aforoz, endülüjans, enterdi, e, bunları biliyor musunuz? Bunları dersin sonunda özetleyeceğim arkadaşlar. Bunları bilmeniz gerekiyor. Orta çağda iyice bunları mutlaka bilmeniz lazım. Kilisenin yetkileri bunlar. Evet, B seçeneği bundan dolayı doğru diyelim. Hemen geçelim. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Lütfen, abone sayım çok düşük. Bu konuda desteğinizi bekliyorum. Kudüs'ün hem Müslümanlar hem Hristiyanlar hem de Yahudilerce kutsal sayılmasının nedenini soruyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, Kudüs e, şu an İsrail ile Filistin e, Kudüs için savaşıyorlar. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail Devleti kuruldu ve o, o tarihten bugüne kadar Arap-İsrail savaşları var. Kudüs Yahudiler için niçin, neden önemli? Çünkü Süleyman Tap Tapınağı var orada. Yahudilerin peygamberi olan Musa'dan sonra gelen bir peygamber. Hazreti Musa'dan sonra. Ee, onlar için de önemli Süleyman Tapınağı var. Hristiyanlar için de önemli. Hazreti İsa Kudüs'te doğmuş. Ee, Hristiyanlık dinini Kudüs'te yaymaya başladı. Ee, ve şu an Hazreti Meryem Kilisesi var Kudüs'te. Müslümanlar için neden önemli Kudüs? Ee, Mescid-i Aksa var. Mescid-i Aksa nedir? Ee, Müslümanlar Kabe'den önce Mescid-i Aksa'ya dönerek namaz kılıyorlarmış. Yani daha sonra Hazreti Muhammed kıbleyi değiştirmiş, Kabe yapmış. Yani e, Müslümanların ilk kıblesi. Bu bir. İkincisi de Müslümanlar açısından Hazreti Muhammed'in miraca yükseldiği mescit burası. E, Cebrail Aleyhisselam önce Hazreti Muhammed'i bu Mescid-i Aksa'ya getirmiş. Buradan miraca yani göğe yükselmiş. E, onun için Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler açısından önemli bir yer Kudüs arkadaşlar. Tarih Tarih boyunca da hep Kudüs dinler savaşına neden olmuş. Biliyorsunuz Haçlı seferlerin asıl sebebi, dini sebeplerinin birisi de budur. Ee, kanalımız çok zengin arkadaşlar. Çok değişik videolar var. dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci sınıfla ilgili hem konu hem sınav videoları var. Mutlaka kanalımı izleyin. Videolara bir göz, göz atın diyorum. Evet. B seçeneği bu dinlerce önemli sayılan mabet. Mabet demek ibadethane demek değil mi? Neydi o? Ee, Müslümanların Mescid-i Aksa'sı, Yahudilerin Süleyman Tapınağı ve Hristiyanlara ait Hazreti Meryem Kilisesi var burada. Diyelim ve hemen diğer soruya geçelim.
Yorum sorusu hemen yaparsınız. Bu soruyu açıklamaya bile gerek yok. Zeki olduğunuzu düşünüyorsanız, ki bence eğer bu videoyu izliyorsanız mutlaka zekisinizdir. Evet, birden fazla soy. Çünkü bir soy e, yönetimde kral iken başka bir soy, e, başka bir sülale yönetimi eline geçirebilirmiş. Bundan dolayı birden fazla soyun, sülalenin yönetime gelmesi. bin dokuz yüz doksan iki yılında sorulmuş zaten bir soru. Yine çıkar, önemli bir soru. Evet, geçelim hemen. Hangisinde etkili olmuştur? Haçlı Seferler, bakın arkadaşlar, birinci Haçlı Seferi hemen Malazgirt Savaşı'ndan sonra başlıyordu biliyorsunuz bin doksan dokuz yılında. İkinci Haçlı Seferi, üçüncü Haçlı Seferi, dördüncü Haçlı Seferi. Bununla ilgili videomuz var. Dini sonuçları, siyasi sonuçları, ekonomik sonuçları. Tabi sebepleri de var aynı şekilde. Dini, ekonomik, siyasi sebepleri. Çok güzel videom var. Bununla ilgili mutlaka bakın diyorum arkadaşlar. Özgür düşünce ortamının oluşması da tabii ki yorumla bu soruyu yaparsınız arkadaşlar. Haçlı seferlerini mutlaka öğrenin. Çok önemli bir konu. Hem öğrenciyseniz hem de sınavlara hazırlanıyorsanız hem K P S S hem E K P S S hem de T Y T, A Y T sınavlarının favori konularındandır Haçlı seferleri. Diyelim ve hemen geçelim. Bakın Avrupa'da soylular, rahipler, köylüler, köleler gibi çeşitli sınıflar varmış. Bazı sınıfların hakları var, bazı sınıfların hiçbir hakkı yok. Bazı sınıflar sadece yönetime katılabiliyor, askerlik yapabiliyor. Bazı sınıflar sadece vergi veriyor ve çalışıyor filan. Bu neyi gösterir arkadaşlar? Ama Türkiye'de nasıl bugün veya dünyada şu an nasıl? Herkes eşit değil mi? Ama sınıflı bir e, halk sınıflara ayrılmış olsaydı burada halk arasında eşitsizlik olduğu, eşitsizlik olduğu gö- görülmüş olurdu. B seçeneği bundan dolayı doğru. Sınıflar varsa halk e, bir e, çeşitli gruplara ayrıldıysa tabii ki bir sınıf daha yönetimi elinde tutuyordur. Diğer sınıfları baskı altına almış olabilir. Ki olur zaten, böyledir arkadaşlar. Onun için B seçeneği doğru diyoruz. Diğer soruya geçelim hemen. Konu anlatacağım iki dakikada. Dersin sonunda mutlaka sonuna kadar izleyin. Güzel bir soru.
Hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Bakın e, Endülüs Emevi Devleti videom var benim kanalımda. Ayrıca Emevi Devleti ile ilgili, ayrıca Emevilerle ilgili de videom var. Bunlara bakarsanız bu konuyu, bu sorunun konusunu daha iyi öğrenmiş olursunuz. Ee, Müslüman bilim adamları, Arap Müslüman bilim adamları, tabii Türkler de var, İranlılar da var. Ne yapmışlar? Ee, Orta Çağ'da hep ilk çağ Yunan bilim adamlarının eserlerini Arapçaya çevirmişler Orta Çağ'da iken. Sonra e, Hristiyanlar da ne yapmışlar? Müslüman Arapların Arapçaya çevirdiği Yunan eserlerini alıp Latince'ye çevirmişler. Ve bu sayede e, Orta Çağ karanlığından kurtulup yeni çağa geçmişler ve bilimde, sanatta, kültürde e, ileriye gitmişler. Yani her şeylerin aslında Avrupalılar, özellikle Batı Avrupa her şeyini kime borçlu? Orta Çağ'daki Müslüman Araplara ve diğer Müslümanlara borçlu. E, keşke bir de bunu kabul etseler. Burada hepsi doğru. Orta Çağ'da Müslüman Hristiyan çatışması sona ermiştir. Bu konuyla ilgili değil, değil mi? Çatışmalar vardı. Bu çatışmalar bu sayede sona erdi. Ee, Hristiyanlar Araplara teşekkür etti Müslümanlara. Bakın sayenizde e, biz Yunan felsefesini tanıdık dediler mi? Demediler. Nankör oldukları için bugün de demiyorlar. Ee, bu D şıkkı bundan dolayı doğru. Çünkü konuyla ilgisiz. Burada verilen metinle bir ilgisi yok diyelim. Ve hemen diğer soruya geçelim. Okuyalım. Hangisinin göstergesidir? Din, din adamlarının hep devlet yönetimine karışması. Tabii ki laik olmayan devlet anlayışının. Burada laikliği bilmemiz gerekiyor. Laiklik, e, din ve dünya işlerinin birbirine ayrılması. Din insanlara gönderilmiştir değil mi arkadaşlar? E, biz bugün Türkiye'de derslerimizde ne, ne, nasıl öğreniyoruz? Din ve devlet işlerinin birbirine ayrılması olarak öğreniyoruz. Ama bu dar anlamıyla, geniş anlamıyla din ve dünya işlerinin birbirine ayrılması. E, kilisenin görevi, papanın, papazların görevi neydi? Dini konularda halkın sorunlarını çözmek, yardımcı olmakta. Ama bunlar bu işlerini bırakmışlar. Devlet işlerine, dünya işlerine de karışmaya başlamışlar ve bundan dolayı Avrupa'da çok büyük savaşlar olmuş. yüz yıl savaşları, otuz yıl savaşları, yedi yıl savaşları, Gül savaşları gibi. Özellikle on birinci sınıf konularımızda bunlar var. Kanalımdan bakabilirsiniz. Bundan dolayı artık Mezhep savaşları yaşanmış Avrupa'da ve milyonlarca insan bu, bu nedenle, mezhep savaşları nedeniyle hayatını kaybetmiş, mağdur olmuş. Ve artık Avrupa bin altı yüz kırk sekiz yılından sonra, yani Westfalya Barışı'ndan sonra neye geçiyor? Laik devlet anlayışına geçiyor ve din ve devlet işlerini ve din ve dünya işlerini birbirine ayrılıyor. Ayırıyor. Diyor ki papaya, kilise, sen artık benim işlerime karışma. Sen sadece dini işlere bak diyor. Ve e, papanın, kilisenin etkisi, önemi azalıyor diyelim. Evet, geçelim hemen diğer soruya. Mantık sorusu bu soru. Bence ben hiç açıklamadan siz bu soruyu hemen yaparsınız. Evet, işleyeceği konuları özgürce seçemez değil mi arkadaşlar? Evet, dinin ve imparatorluğun kontrolüne girdiyse sanatçı, yok e, bir şey yaparsa, mesela ne yapmış? Şeytanın resmini çizmiş birisi. E, hemen e, kilise onu yakalayıp aforoz etmiş, dinden çıkarmış ve ceza vermiş. Ve devlet e, kralı ile ilgili, kralla ilgili e, eleştirel bir resim yaparsa veya bir şiir yazarsa hemen e, kral onu yakalayıp ceza verir. Onun için sanatçı özgür olması gerekir, bağımsız olması gerekir. Hatta siyasi partiye vesaireye girmemesi gerekir. Sanatçı sadece sanatıyla uğraşması gerekir. Ee, evet. E şıkkı doğru diyelim. Hemen diğer soruya geçelim. Dikkatlice okuyalım. Hangisinin sonucudur arkadaşlar? Orta Çağ'ın sonuna doğru çeşitli alanlarda değişmeler görülmüş. Tabii ki dünya görüşünün değişmesi. Arkadaşlar Avrupa'da Rönesans ortaya çıktı. Bilimde, sanatta ve işte edebiyatta yeniden doğuş demek İtalya'da ortaya çıktı. Daha sonra reform ortaya çıktı. Bunların tamamı bu D şıkkında verdiğimiz dünya görüşünün değişmesiyle ortaya çıkan işlemler, e, faaliyetler diyelim. Doğru cevap da bundan dolayı Denizli.
Dikkatlice okuyalım. Bu soruyu yaparsınız. Hangisini ortam hazırlamıştır? Derebey ne demek? Derebey Avrupa'da önceden e, krallar var. Bir de e, bölgelerde mesela diyelim Ankara'da kral var. İşte Manisa'da, İzmir'de, Diyarbakır'da, e, Mardin'de de feodal beyler yani ağa, ağalar var. Önceden e, herkes bunlara derebey deniyor Avrupa'daki haline. Biz ağa diyoruz. Onlar derebey diyorlar. E, ne yapmışlar? Kendi askerleri varmış bu derebeylerin. Şövalye diyoruz bunlara. E, oturdukları bölgeye de şato, saraylarında da şato deniyor. Her derebeyin kendi askeri var. Ve bu e, kralı bile dinlemiyorlar. Kralı takmıyorlar. E, ama Orta Çağ'ın sonuna doğru derebeylik sistemi sona eriyor. Bunun en önemli sebebi de Haçlı Seferleridir arkadaşlar. Haçlı Seferlerinde, Haçlı Seferlerin neydi? Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü Haçlı Seferi Anadolu'ya yapılmıştı. Anadolu'dan Türkleri ve Müslümanları atmak için yapılmıştı. Anadolu'nun zenginliklerine el koymak için yapılmıştı. Derebeyler de zengin olmak için Haçlı Seferlerine katıldılar. Ama burada birçoğu öldü. Birçoğu da askerlerini kaybetti. Tabi Avrupa'ya geri dönünce de askeri yok. Zaten ölenler de oldu. Böylelikle Haçlı Seferlerinin en önemli sonuçlarından birisi tabi siyasi sonucu diyoruz. Derebeyler gücünü kaybetti ve merkezi krallıklar güçlendi. Eğer Haç, derebeyler Haçlı Seferlerine katılmamış olsalardı veya Haçlı Seferleri olmamış olsaydı yine derebeyler yani Avrupa'nın ağaları, Orta Çağ'ın ağaları krallara söz geçireceklerdi. Kralları parmağında oynatacaklardı diyelim. Haçlı Seferlerin en önemli sonuçlarından birisi de derebeylik sistemi zayıflıyor, krallar güçleniyor. Bu konuyla ilgili ünitelerimiz ve konularımız var arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Kanalım çok zengin. İçerikler var, videolar var. Aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz diyelim. Evet, okudunuz herhalde soruyu. Savunulabilir. Yani kilise her şeye karışıyormuş, her şeye burnunu sokuyormuş. Bu, bunun sonucu ne olur? Tabii kişisel yaratıcılığı engeller değil mi? Bu kilise her şeye karışırsa, her şeye günah derse, her şeye haram derse ne olur? Ee, engeller arkadaşlar. Şimdi birazdan kiliseyi ve e, çağ, tarihi çağları konuşacağız.
Evet, B zaten doğru cevap. Evet, bunlar da cevap anahtarları. Arkadaşlar, şimdi öncelikle şunu bilelim. Orta Çağ'da kilise, e, Hristiyanlık iki, iki büyük mezhebi var Orta Çağ'da. Bir, Katolikler dini temsilcisi neydi? Bunun Papa'ydı. İtalya'da, Roma'da e, papalık. E, ikincisi de Ortodokslar vardı. Ortodoksluğun merkezi de bizim Bizans'tı. Yani İstanbul'du. E, İstanbul fethedilmeden önce. İki büyük mezhep var dedik. E, kilisenin yetkileri aforoz, enterdi, endülüjans gibi çok önemli yetkileri var. Bunlar daha sonra da ortaya çıkmış. Aslında Hristiyanlıkta olmayan şeyler. Aforoz neydi? Aforoz bir kişiyi dinden çıkarmaydı. Yani ki, papaz herhangi bir kişiyi ben seni dinden çıkardım artık Hristiyan değilsin diyebilirdi. Buna ne diyoruz? Aforoz diyoruz. Enterdi bir ülkeyi kralıyla birlikte dinden çıkarma demek. Mesela Almanya kralını, yani Almanya diye bir yer yoktu o zaman, Almanya sonradan kuruldu. İngiltere kralını halkıyla birlikte dinden çıkardım derse papa, buna enterdi diyoruz. Endülüjans günahların bağışlanması demek. Mesela bir ben e, çok büyük bir günah işledim. Mesela örnek veriyorum, yüz kızartıcı bir suç. Hırsızlık yaptım. E, gidiyorum e, şeye, e, kiliseye, papaza anlatıyorum, itiraf ediyorum günahlarımı. E, ve kilise bana diyor ki sen bana işte on bin dolar ver, ben senin günahını affedeyim diyor. Ben kişiler on bin dolar e, kiliseye, papaza on bin dolar veriyorum ve benim günahımı affediyor ve bana karşılığında günahımın affedildiğine dair belge veriyor. Bu, bu belgeye endülüjans diyoruz. Endülüjans neymiş? Günahların affedildiğine dair belge. Bu aforoz, enterdi ve endülüjans, bunları unutmayın arkadaşlar. Kilisenin yetkileri bunlar. Daha sonra Martin Luther bunlara karşı çıkarak Protestan hareketini başlatıyordu. Ee, bunu bundan sonra arkadaşlar şunu da bilmeniz gerekiyor. Tarihi çağlar. İlk çağ, şimdi tarihi çağlar neyle başlıyordu? Sümerlerin milattan önce üç bin iki yüz yılında yazıyı icadıyla, çivi yazısının icadıyla ilk çağ başlıyordu. Ne zamana kadar? Milattan sonra üç yüz yetmiş beş yılındaki kavimler göçüne kadar olan döneme ilk çağ diyoruz. Yazının icadından kavimler göçüne kadar olan döneme ilk çağ diyoruz. Sonra Orta Çağ başlıyor. Orta Çağ'da milattan sonra üç yüz yetmiş beş yılında biraz önce söylediğim e, kavimler göçüyle başlayıp bin dört yüz elli üç yılındaki İstanbul'un fethine kadar olan döneme Orta Çağ diyoruz. Orta Çağ kapanıyor. İstanbul'un fethiyle başlayıp bin yedi yüz seksen dokuz yılındaki Fransız İhtilali'ne kadar olan döneme Yeni Çağ diyoruz arkadaşlar. E, Fransız İhtilali ile başlayıp, yani bin yedi yüz seksen dokuz yılından başlayıp bugüne kadar olan döneme de Yakın Çağ diyoruz. Şu an biz Yakın Çağ'dayız. Peki bu tarihi çağları açılıp kapanmasını sağlayan etken nedir? Dünya çapındaki olaylardır arkadaşlar. Mesela kavimler göçü ne yapmış? İlk çağ bitirmiş, orta çağ başlatmış. Bütün dünya çapında büyük bir olay arkadaşlar kavimler göçü. Böyle büyük bir olay olması lazım ki bir çağ açılsın, bir çağ kapansın. İstanbul'un fethi de çok büyük bir olay. Sadece İstanbul'u fethedilmemiş, Doğu Roma İmparatorluğu da sona ermiş. Rönesans'ın başlamasına sebep oluyor filan. Dünya çapında büyük bir olay olduğu için Orta Çağ kapatıyor, Yeni Çağ başlatıyor İstanbul'un fethi. Fransız devrimi de çok büyük bir olay. Fransız İhtilali diyoruz bin yedi yüz seksen dokuzdaki. Bu da ne yapıyor? Dünyaya özgürlük, eşitlik, milliyetçilik gibi düşünceleri yayılmasına neden oluyor. Büyük imparatorluklar parçalanarak milli devletler kuruluyor. E, bu da yeni çağın kapanıp yakın çağın başlamasına neden oluyor. E, tarihi çağlar söylediğim gibi dünya çapındaki büyük olaylar çağların açılıp kapanmasına neden oluyor. Ama tarih öncesi çağların taş devri ve maden devri gibi yazıdan önceki dönemlere tarih öncesi çağlar diyoruz. Bunlar da insanların kullandığı araç gereçler. Taş kullanıyorlarsa taş devri, maden kullanıyorsa maden devri. Demek ki neymiş? Tarih öncesi çağlar insanların kullandığı araç gereçlere göre açılıp kapanıyormuş. Tarihi çağlar ise e, dünya çapındaki büyük olaylarla açılıp kapanıyormuş. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Kanalımızdaki diğer videolara da göz atın mutlaka. Ve kanalıma lütfen abone olun diyorum. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar dilerim.